Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Ford F-Max'imizi tanıtacağız. bir elli beş versiyonuna tekrardan güncellenmiş bir şekilde geldi. Çok uzun zamandır bekliyordum zaten. E T S oynamayı seviyorum. Bu arada YouTube kanalımda ilk defa E T S videosu çekiyorum. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Tırsan dorsemiz var. Sal dorse olarak geçiyor Türkiye'de. Ee, onun dışında on dokuz ton ahşap yükümüz var. Palermo'ya doğru ilerleyeceğiz. Ortalama iki yüz kilometrelik bir yol yapacağız. Ee, beş yüz beygirlik bir aracımız var. on iki vites retarderli olarak geliyor. Türkiye'de de çok tercih edilen bir araç. Ben özellikle mavi rengini tercih ettim. Ee, yavaştan aracımızı çalıştıralım. Bir sesini duyalım. Bu arada bu modu Steam Atölye'den ekleyebiliyorsunuz direkt otomatik olarak. Modlar kısmından da aktifleştirdikten sonra kullanabilirsiniz. Aracımız gördüğünüz gibi selektörleri, şöyle korna sesi, yenilenmiş sesiyle geldi bu arada. Ee, aracımızın iç dizaynı tekrardan yeniden yapılandırıldı. Multimedya kısmında isterseniz, ee, işte Apple CarPlay, Android Auto gibi bir görsel koyabiliyorsunuz. İsterseniz büyük navigasyon, isterseniz benim tercih ettiğim gibi küçük navigasyon olarak kullanabilirsiniz. Onun dışında zaten yol bilgisayarımız mevcut. Yol bilgisayarımızda da yine her şeyi güzel bir şekilde gösteriyor. Yavaştan yolumuza çıkalım. Ee, ufak bir büyük şey olacak.
Sola dönün.
Yolumuz da boş. Aracımız sinyal vermeme rağmen arkadaş sağ olsun içimizden geçirdi. Allah'ım yarabbim. Bu arada E T S ikide beğendiğim modları da sizlere tanıtmayı elimden geldiğince sağlayacağım.
Döner kavşakta ikinci çıkışı kullanın.
İtalya map'teyiz. Ee, Palermo'ya doğru ilerliyoruz. Akşamüstü gayet güzel bir hava içerisinde.
Şimdiki çıkışı kullanın.
Tabii F P S'imiz düşüyor ama niye öyle oluyor bilmiyorum, emin değilim. Arabanın sesi bu arada muhteşem. Çok hoşuma gitti yani, biraz daha gerçekçi bir ses olmuş. Parklarımızı açmamız yeterli. Şöyle parklarımızı göstereyim. Hop hop hocam.
Yani Türkler gerçekten bu işi yapıyor. Mod işini. Hani yapanların eline sağlık. Gayet güzel bir mod. Ee, ayrıyeten Steam Atölye linkinde videonun alt kısmından ulaşabilirsiniz. Onu da yine videonun alt kısmına koyacağım. Tırsan dosyası zaten e, D L C olarak geliyor. Ben kendim aldım çünkü şöyle söyleyeyim. Hani Türk ekipmanlarını kullanmak her zaman güzel oluyor.
Sağda kalın ve sonra sağdan çıkın.
Şimdi sağda bir ufak bir kazamız olmuş.
Sağ çıkışı kullanın.
Palermo'ya başka yerden ilerleyelim.
Yeni rota bulunuyor.
Tamam, bulalım ablacığım. Güzel bir şekilde hani hızımızı çok arttırmadan doksan kilometre sabit bir hızla gayet yolculuğumuzu güzel bir şekilde yapıyoruz. Yaz bitseydi, havamız bir soğusaydı aslında çok güzel olacaktı ya. Hava çok sıcak. Yani dayanılacak gibi olmuyor. Ne klima fayda ediyor ne başka bir şey. Aslında şöyle ufak bir e, çakallık yapıp yolumuzu uzatmadan ufak bir U dönüşü çekip yolumuza devam edelim. En azından yolu uzatmamış oluruz. Ee, şuradan hemen göstereyim. Ortalama iki yüz on sekiz kilometre bir yolumuz kalmış. Tekrardan zaten günceller tahmin ediyorsam.
Rota tekrar hesaplanıyor.
Aynen. yüz yetmiş üç kilometre yolumuz düştü. Gayet iyi. Aracımızın sesi zaten muhteşem ötesi.
Sağda kalın ve sonra sağdan çıkın. Sağ çıkışı kullanın.
Simülasyon oyunlarında gelmiş geçmiş en güzel oyunlardan biri diyebilirim. Yaklaşık hani bu oyunu on senedir oynuyorum. Tabii bir sürü tır yaptık, ettik. Neler neler. Günler iyi geçiyor. Yine aracımızı doksan sabit hızla gidelim. Gün batımında aracımızla. Bu arada aracın top speed'ini de görmek için bir F üç tuşundan F beş yapıyoruz. Hem de navigasyonu siz de görmüş olun. Tekrar hatta şöyle bir şey yapalım. on ikinci vites. Aracımız şu an doksan dört kilometrede top speed yapalım. Yolumuz düz zaten.
Bu arada araç çok güzel yani. Çok hoşuma giden araçlardan bir tanesi. Benim gerçi tercihim genelde Volvo'nun oyuna yeni gelen serisi çok güzel. Hani kameralı aynalar falan oluyor. Arkadaşım sen niye böyle bir şey yaptın? Volvo'nun yeni araçları daha iyi aslında. Onun da yine bir sürüş yaparız. Bugün de aksilikler peşimizden o şey olmuyor. Bir yerde kaza, bir yerde yine kaza. Şöyle dörtlümüzü yakıp devam edelim. Ee, çok geçmiş olsun arkadaşım. Doğru sesi yanmış. Meslektaşlarımızın. <laughs> Şuradan devam edelim. Aracımızla yolu tıkamayalım. Hızımızı aldıktan sonra sollarız. Önümüzdeki araç da Baltrak Lojistik'in dorsesi. Aracın plakasına şöyle bir yaklaşalım bakalım. Türk plakası mıymış? Sanmıyorum ama. Aynen Baltrak Lojistik. Sınırımız zaten doksanmış ama biz aracımızın en iyi şeyini yapıyoruz. Hızını yapıyoruz. Top speed denemeyeceğim. Kurallarımıza uyalım. Öyle devam edelim. seksen kilometre sınırımız varmış. Gayet güzel bir şekilde gidiyoruz. Bu arada İtalya haritası da gayet güzel haritalardan bir tanesi. Ama benim tercihim genelde Balkanlar tarafı oluyor. Daha keyifli ve İskandinav haritası. Tabii ki de gelmiş geçmiş en güzel haritalardan bir tanesi. Modlu olarak sevdiğim haritalardan bir tanesi de Grand Utopia. Orada zaten birebir ölçekli yapıyorlar. Hani orada mesela atıyorum yüz kilometrelik yol E T S ikinin normalinde, eee, ortalama işte dört yüz, beş yüz hatta bin kilometre bile olabilir. O derece büyük bir şey oluyor. Uzun yollar oluyor. Arabamız Sesi güzel. Ben çok sevdim. Dediğim gibi arkadaşlar, Steam Atölye'den indirebilirsiniz bu modu da. Aracımızın şöyle yakışıklılığını da gösterelim. Plakamız Türk plaka. Bunu da e, Truckers M P'den yapabiliyorsunuz. Daha doğrusu Truckers M P değil, tam yanlış söylemiyorum.
Sağdan devam edin.
Gerçi Truckers M P olması lazım. Kanalı takip ederseniz sevinirim. Dediğim gibi yeni yeni videolarımız gelecek elbet. Ufak bir test sürüşü güzel oldu bizim için de. Gün batımında aracın ışıklandırması falan çok güzel. Şu oyundaki ışıklandırma sistemini çok güzel çözdüler bu arada. Daha gerçekçi oldu. Şöyle. Bu arada ee, şu an klavye ve mouse'la oynuyorum. Sevdiğim şeylerden bir tanesi de hani hız sabitleyici de adaptif cruise kontrol var. Öndeki aracın hızına göre hızınızı ayarlayabiliyorsunuz oyun içerisinde.
Sağda kalın ve sonra sağdan çıkın.
Hani merak edenler için de onun ayarlarını da açmasını yine paylaşırız short videolarımızda.
Sağ çıkışı kullanın.
Gayet basit bir şekilde ayarlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Ee, ayrıca acil frenleme sistemi diye bir şey de var da ben onu kullanmıyorum. Onu genelde böyle acemi olan arkadaşlar tercih ediyor. Ufaktan bir oyuna drop girdi ama niye öyle oldu bilmiyorum. Hadi kardeşim. Allah'ım.
Döner kavşakta ilk çıkışı kullanın.
Şimdiki çıkışı kullanın.
Palermo'ya da gelmiş bulunmaktayız arkadaşlar. Ee, aslında burada bir sollamaya girebilir miyiz?
Düz ilerleyin.
Cesaretin var mı aşka? Hadi bakalım. Selektörümüzü ata ata gidelim. Geliyoruz kardeş. Şehir içinde sollama yapmayın diyoruz kaç kere ya. Tehlikeli ya kardeşim, tehlikeli ya. Hadi bakalım. Bu arada retarder sesini şöyle
Düz ilerleyin.
dinleteyim. Şöyle yine arabamızın yakışıklılığını da gösterelim. Gerçekten on numara bir araba yapmışlar. Yeniden modellemeleri, eksikleri gidermeleri gayet güzel olmuş. Ee, bir ara ben bunu yaklaşık üç dört sene önce kullanıyordum F-Max'i. O zaman bir, bir de modifiye paketi çıkartmışlardı. Onu da bulabilirsem yine modifiyeli haliyle de ufaktan bir, e, seyahat yaparız. Buradan sola döneceğiz.
Solda kalın ve sonra sola dönün.
Bu arada sesli navigasyon kullanmamın sebebi, şimdi bazen ben bu şeyi kapatıyorum.
Sola dönün.
Ee, ne onun adı? F üçte kapatıyorum. Hani bazen araçta navigasyon olmuyor. En azından tahmini ilerlediğimden kaynaklı sesli navigasyon uyarısını açıyorum.
Düz ilerleyin.
Selektör de gayet güzel.
Döner kavşakta ikinci çıkışı kullanın. Şimdiki çıkışı kullanın. Sağa dönün.
Evet, yükümüzü de getirdik.
Sağ salim varış noktasına ulaştınız.
Ufaktan sizlere bir de, eee, deneyebilirsem ileri seviye park etmeyi göstereceğim. Şimdi arkadaşlar buraya geldiniz. Gerçi kullandığım <laughs> genelde kuru yük dorsesi oluyor ama, e, sal dorseyle ilk defa bir park yapacağım. İkinci tuşa basıyorsunuz arkadaşlar. Geri vitese takıp tam kırıyorsunuz.
Gerçek hayatta da traktör kullandığımdan kaynaklı hani geri geliş e, arkada dorse veya römork kullanmasını iyi biliyorum. Ufaktan bir şovumuzu da yapmış olduk. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler dilerim. Yeni bir bölümde görüşmek üzere.